Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Liars Bar'ın nasıl kurulacağını göstereceğim ücretsiz bir şekilde. Öncelikle açıklamada verdiğim linkten bu dosyayı indiriyoruz. İndirdikten sonra burada klasörde göster var. Ona basıyoruz. Klasörde gösterdikten sonra sağ tık yapıyoruz. Oradan da klasöre ayıkla diyoruz. Ben daha önce yaptığım için tekrardan yapmayacağım. Tabi bu işlemleri yaparken abone olup like atarsanız mutlu olurum. Daha çok video gelmesi açısından. Abone olup like attıysanız şimdilik devamını seyredelim. Liars Bar'a klasöre ayıkla dedikten sonra böyle bir dosya geliyor. Google ve burayı küçültüp Steam'e sağ tık yapıyoruz. Buradan dosya konumunu aç. Buradan biraz yukarı geldiğimiz zaman Steam var. Steam'e giriyoruz. Buradan Games. Onları, o dosyayı buraya yapıştırıyoruz. Ama yapıştırdığımız zaman sizde burada Reddit diye bir dosya olacak. Onu silin. O dosyayı sildikten sonra oyun çalışacaktır. Steam'i çalıştırdıktan sonra tekrardan Steam, yine buradan Games, buradan Liars Bar'ı buraya, buradan da çalıştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolar için aktifte kalın.